Evet arkadaşlar, serum lipidleri tayinini yapacağız. Serum lipidlerini e, tayin etmek önemli biliyorsunuz. Çünkü e, serumda bulunan lipidlerin e, istenen belli bir aralıkta olması gerekiyor. Bu aralığın dışındaki değerler kardiyovasküler hastalıklar için risk oluşturuyor. Serum lipidlerini tayin ederken yine hastadan alınan kan örneğinin en az on iki on dört saatlik açlıktan sonra alınması gerekiyor. Ve açlık kan örneğinde serum lipidlerini tayin edebiliyoruz. Tayin için bir takım kimyasal yöntemler var, enzimatik yöntemler de var. Tabii ki biz günümüzde daha kolay, hızlı, daha spesifik sonuç veren enzimatik yöntemleri kullanıyoruz. Bu enzimatik yöntemleri kullanırken de yine hazır ticari kitleri kullanıyoruz. Bu hazır ticari kitler içerisinde bu enzimatik reaksiyonu yapabilmemiz için gerekli olan bütün malzemeler, ortamın pH'ının dengesini sağlayacak tampon, her şey bunun içerisinde mevcut. Tek yapmamız gereken gerekli olan yerlere pipetlemek. Elimizde serum örneğimiz e, var. Serum örneğimiz e, olacak. üç tane tüpümüzü hazırlayacağız. Kör, standart ve deney tüplerimizi. E, kör tüpünü biliyorsunuz ortamda kullandığımız ayıraçlardan kaynaklanan rengi elimine etmek için kullanıyoruz. Standart tüp olmazsa olmazımız, olmadan deneyin sonucunu hesaplayamayız. Karşılaştırma yapmamızı sağlıyor. Ve tabii ki bilinmeyen, serumdaki lipid düzeyini bilmediğimiz serum e, deney tüpümüz de burada. Şimdi e, deneye başlayabiliriz. Yine tabii ki föylerimizde deney şemamız var. Bu deney şemamıza e, bağlı kalarak yine yatayda giderek çalışacağız. Nasıl yapacağız? Deney şemamızda gördüğümüz gibi öncelikle standart tüpüne on mikrolitre standart pipetlememiz gerekiyor. Standardım yine kitin içerisinden çıkan kolesterol standardı. on mikrolitre pipetledim. Şemama göre ikinci sırada serum tüpüme, deney tüpüme hasta serumundan pipetlemem gerekiyor. Onu da pipetliyorum on mikrolitre. Ve şimdi çalışma ayıracımdan bütün tüple, tüplerime bir mililitre olacak şekilde pipetlemem gerekiyor. Peki ne olacak arkadaşlar? Bu ıı, ayırıcı pipetledikten sonra tüplerimde ne olacak? Kör tüpünde zaten bir reaksiyon olmasını beklemiyoruz. Serum ve standart tüplerimde reaksiyon olacak. Enzimatik bir yöntem dedik.
Şimdi öncelikle tüplerimizi her zaman olduğu gibi vortexleyelim. Vortexledikten sonra enzimatik reaksiyonun gerçekleşebilmesi için inkübe etmemiz gerekiyor. Föyünüzde yazdığı gibi inkübasyonu oda sıcaklığında veya otuz yedi derecede yapabiliriz. Biz on dakika oda sıcaklığında beklemeyi tercih ediyoruz. Peki şimdi burada ne olacak? Öncelikle, e, ortamda, serumda, e, kolesterolüm var. Fakat biliyorsunuz ki serumda bulunan kolesterolün, e, bir kısmı ester kolesterol halinde, hatta büyük çoğunluğu, bir kısmı serbest kolesterol halinde. Bu nedenle öncelikle deney tüpümde şu olacak. Ortamdaki ser-, ester kolesteroller esterazla, kolesterol esterazla kolesterol artı yağ asitlerine dönüşecek. Yani ortamdaki bütün kolesteroller serbest hale gelecek. Bundan sonra kolesteroller oksidazla oksitlenecekler. İşte bu sırada hidrojen peroksit oluşacak ve son aşamada bu hidrojen peroksit dört aminofenazonu fenol varlığında kinonimin boyasına, yani renkli kromojene dönüştürecek peroksidaz varlığında. Bu oluşan renkli kromojen de ortamdaki kolesterolle doğru orantılı olarak oluştuğu için ben bunun absorbansını spektrofotometrede okuduktan sonra sonucumu hesaplayacağım. Şimdi on dakikanın dolmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, on dakikalık süremiz doldu. Şimdi tüplerimizi köre karşı spektrofotometrede okuyacağız. Yine klasik kör tüpümüzden okumaya başlıyoruz. Hangi dalga boyunda okuyoruz? Tabii ki beş yüz, e, okuduğumuz dalga boyunu ayarlamamız çok önemli. beş yüz beş nanometrede okumamız gerekiyormuş. Bunu spektrofotometrenin burada çalışması gerektiğini föyümüzde gördük. Ayarladık. Absorbans kısmını havaya karşı da sıfırladık. Ve şu anda kör tüpümüzü okuyabiliriz. Körümüz sıfır üç yüz on. Ben bunu yine cihazda sıfırlıyorum auto zero tuşuna basarak. Bundan sonra okuyacağım standart ve deney tüplerinde eksi sıfır üç yüz on okuyacak ve ben de deney sonunda çıkarma işlemi yapmaktan kurtulacağım. Tek bir küvetle okuyorum. Standardı okuyacağım şimdi. Standardım sıfır iki yüz sekiz. Şimdi de deneyi okuyacağım. Deneyim de sıfır yüz doksan yedi. Şimdi bu değerleri kullanarak, e, formülde yerine yerleştireceğiz ve sonucumuzu hesapla-, hesaplayacağız.
Evet, deney sonunda okuduğumuz değerler burada arkadaşlar. Körümüzü sıfırlamıştık. Standart ve deneye ait absorbanslarımız da burada. Yapmamız gereken şey sadece klasik formülümüzde değerleri yerine koymak. Deney absorbansı bölü standart absorbans çarpı standardın konsantrasyonu. Burada sonucun birimini tabii ki standardın konsantrasyonu belirliyor. Öncelikle deneyimizi yazıyoruz sıfır yüz doksan yedi diye. Altına bölü standardın absorbansını yazıyoruz sıfır iki yüz sekiz çarpı standardın konsantrasyonu. Bu da föyünüzde yazıyor zaten iki yüz miligram bölü desilitreydi. Bunu da yazdıktan sonra hesapladığımızda sonucu yüz seksen dokuz miligram bölü desilitre olarak buluyoruz. Normal sağlıklı bir kişinin serumunda total kolesterol düzeyi iki yüz miligram bölü desilitrenin altında olmalı. Buna göre baktığımızda bu kişinin total kolesterol düzeyinin normal olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi serumda H D L kolesterol ölçümünü yapacağız. H D L kolesterol ölç-, ölçümü iki aşamalı bir reaksiyon dizisi. Çünkü biz biliyoruz ki serumda, e, kolesterol sadece H D L fraksiyonunda değil, V L D L ve L D L fraksiyonunda da bulunuyor. Bizim total kolesterol dediğimiz şey aslında bunların hepsini içeren, e, bir şeyi ifade ediyor. E, bu nedenle serumda sadece H D L kolesterolü tayin edebilmek için öncelikle H D L dışındaki kolesterol kaynaklarını, e, ortamdan uzaklaştırmak gerekiyor. Bu nedenle birinci aşamada yine şilomikronlar, bunlar da bir miktar taşıyabilir. V L D L ve L D L'ler, e, kolesterol oksidaz ve kolesterol esteraz varlığında, e, öncelikle kolestanona dönüşüyor, hidrojen peroksit oluşuyor ve katalaz varlığında bu hidrojen peroksit suya dönüştürülüyor. Böylelikle bu hidrojen peroksitin son reaksiyondaki renkli kromojen oluşumuna katkısı engellenmiş oluyor. Yani oradan iç, diğer kolesterol kaynakları tamamen elimine edilmiş oluyor. İkinci aşamada sürfaktan varlığında sadece ortamda kalan H D L, kolesterol oksidaz ve esterazla kolesterol ve hidrojen peroksite dönüşüyor ve hidrojen peroksit indirgenmiş kromojeni oksitlenmiş hale getiriyor. Bu oluşan renkli ürünümüzü ölçerek biz serumda H D L kolesterol tayini yapmış olacağız. Yine föylerimizde var olan deney şeması var. Bu deney şemasından, e, yola çıkarak buna bağlı olarak pipetlemelerimizi yapacağız. üç tane klasik tüpümüz burada. Kör, standart ve deney tüplerimiz. Pipetlemelerimize başlıyoruz. Şemaya göre öncelikle kör tüpüne distile su eklemem gerekiyor on mikrolitre. Çok ufak olduğu için tüpün dibine doğru gidip pipetlememi yapıyorum. İkinci aşamada standart pipetlemem gerekiyor. Şimdi standart örneğimi standart tüpüne ekleyeceğim. Yine on mikrolitre.
Ekledim. Şimdi sırada serum örneği var. Serum örneğini pipetlemem gerekiyor. Yine on mikrolitre deney tüpüne. Deney tüpüne de pipetlememi yaptıktan sonra ortamdaki reaksiyon için gerekli tüm ayıraçları, enzimleri içeren sürfaktan, e, maddeyi içerecek olan, e, çözeltimi pipetleyeceğim. Enzim ayıracımı yedi yüz elli mikrolitre. Bu pipetlemeyi yaptıktan sonra tüplerimi karıştırıyorum ve otuz yedi santigrat derecede beş dakika süre ile beklemem gerekiyor. Evet, otuz yedi derecedeki beş dakika süremiz doldu. Bu süre içerisinde ortamda bulunan H D L dışındaki diğer kolesterol kaynakları elimine edildi, uzaklaştırıldı. Şimdi ortamda sadece H D L kolesterol var. Sürfaktan varlığında o tekrar reaksiyona girecek. Bu reaksiyonun başlayabilmesi için, e, ikinci ayıracımı pipetleyeceğim. iki yüz elli mikrolitre her bir tüpe ekliyorum. Ve yine karıştırıyorum. Ve beş dakika otuz yedi derecede bekleyeceğim. Daha sonra köre karşı spektrofotometrede okuyarak sonucumu hesaplayacağım. Evet arkadaşlar, otuz yedi derecedeki beş dakikamız sona erdi. Tüplerimizi aldık, oda sıcaklığına geldiler ve şimdi spektrofotometrede okuyacağız. Föyümüze baktığımızda bu deney için beş yüz yetmiş ila altı yüz on nanometre aralığında okuyabileceğimizi, e, söylüyor. beş yüz yetmiş nanometreye ayarladık spektrofotometremizi, havaya karşı sıfırladık. Şimdi de okumaya başlayacağız. Yine klasik kör tüpümüzle okumaya başlıyoruz. Kör tüpümü yerleştiriyorum. sıfır yüz kırk dört okuduk. Tabii ki bunları not alıyoruz. Şimdi standart tüpümüzü okuyoruz. sıfır iki yüz yirmi standardımız.
Deney tüpümüzü okuyoruz. sıfır iki yüz on. Yalnız burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum arkadaşlar. Normalde biz kör tüpümüzün, e, değerini auto zero ile sıfırlıyorduk. Daha sonra çıkarma işlemi yapmıyorduk. Fakat bu sefer sıfırlamayı unuttuk. Bu nedenle hesap yaparken deney ve standart tüplerimizden kör tüpünün değerini çıkarmamız gerekecek. Şimdi hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, deney sonucunda okuduğumuz değerler burada. Demin de söylediğim gibi kör tüpünü bu sefer sıfırlamayı unuttuk. Bu nedenle de hem standart tüpünün değerinden hem de deney tüpünün değerinden kör tüpünün değerini çıkarttık ve böylelikle net standart ve deney tüplerimizin absorbans değerlerini elde ettik. Şimdi bu değerleri kullanarak formülümüzü kullanacağız ve deney sonucumuzu hesaplayacağız. Serumda ne, ne kadar H D L kolesterolü olduğunu hesaplayacağız. Ee, deney absorbansı yerine sıfır nokta sıfır altmış altı yazıyoruz. Bölü standart absorbans olarak sıfır nokta sıfır yetmiş altı yazıyoruz. Kullandığımız standardın konsantrasyonu elli dört nokta sekiz, bunu çarpı olarak ifade ediyoruz. Ve buradan hesapladığımızda kırk yedi buçuk miligram bölü desilitre olarak sonucumuzu buluyoruz. Serum lipitlerinden bahsederken genellikle biz lipidlerin belli bir değerin altında olmasını isteriz. H D L bir istisna yalnız. H D L için, e, erkekte H D L düzeylerinin kırk beş miligram bölü desilitrenin üstünde olması gerekiyor. Kadında ise elli beş miligram bölü desilitrenin üstünde olması gerekiyor. Çünkü H D L koruyucu role sahip bir lipoproteindi. Sonucumuzu değerlendirecek olursak kırk yedi buçuk miligram bölü desilitre, eğer erkek içinse gayet iyi bir değer, kadın için ise bir miktar düşük bir değer olarak, e, karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, serum lipidleri için yap-, son olarak yapacağımız deneysel, e, metot trigliserit tayini. Trigliseritleri tayin etmek için yine enzimatik, e, bir yöntem kullanacağız. Bu yöntemde ihtiyacımız duyan, e, duydu, ihtiyaç duyduğumuz bütün malzemeler, e, elimizdeki bu, e, şişenin içerisinde var. Gerekli olan tüm enzimler. Peki ne kadar, nasıl reaksiyon ilerliyor? E, biliyoruz ki trigliseritler üç tane yağ asidinin gliserol ile esterleşmesi sonucu oluşmuş bir molekül. Öncelikle trigliseritleri lipaz etkisiyle gliserol ve yağ asitlerine ayrıştırıyoruz. Daha sonra açığa çıkan gliserolü A T P varlığında gliserokinazla gliserol üç fosfata dönüştürüyoruz. Bir sonraki aşamada gliserol üç fosfat bir oksidaz varlığında dihidroksiaseton fosfata dönüşüyor.
Ama burada bunun yanında bir de hidrojen peroksit oluşuyor. Bundan sonrası zaten tüm enzimatik reaksiyonlarda benzerlik gösteriyor. Aynı oluşan hidrojen peroksit renkli bir e, kromojen oluşturmak üzere peroksidazla reaksiyona giriyor ve sonucun, sonuçta olan, oluşan renkli ürünü spektrofotometride okuduğumuzda trigliserit düzeylerini tayin etmiş oluyoruz. Hemen deneyimize geçelim. Deneyi nasıl yapacağımız yine deney şemamızda yazıyor föylerimizde. Bu deneye, e, deney şemasına bağlı kalarak yine e, yatayda çalışıyoruz. Öncelikle standart tüpümüze on mikrolitre standart pipetlememiz gerekiyor. Standartı pipetledikten sonra serumda tayin yaptığımıza göre trigliserit düzeyini öğrenmek istediğimiz serum örneğimizi on mikrolitre deney tüpümüze pipetliyoruz. Daha sonra da ayıracımızı bir mikrolitre olacak şekilde tüm tüplerimize pipetleyeceğiz. Pipetimi bin mikrolitreye ayarlıyorum. Ucunu taktım. Vortex diyorum. Ve yine e, otuz yedi derecede beş dakika inkübe etmek üzere tüplerimi otuz yedi derecelik su banyosuna yerleştirmeye gidiyorum. Evet, otuz yedi derecedeki beş dakikalık inkübasyon süresi doldu. Tüplerimizi otuz yedi dereceden aldık. Şimdi yine föyümüzde yazdığı gibi beş yüz beş nanometrede köre karşı tüplerimizi okuyacağız. Öncelikle kör tüpümü okuyorum. sıfır nokta iki yüz elli bir. Bunu sıfırlayayım. Demin unuttuğumuz gibi olmasın. Ha, sıfırlayalım. Sonrasında uğraşmayalım. Bunu sıfırladık. Yani çıkarma işlemi yapmamıza gerek yok. Standart absorbansını okuyacağım. sıfır yüz seksen beş. Bir de deney okuyacağım.
sıfır yüz yirmi sekiz. Evet arkadaşlar, böylelikle trigliserit, e, deneyimizin de tüm okumalarını tamamladık. Şimdi hesap kısmına geçiyoruz. Evet, deney sonucunda okuduğumuz değerler burada arkadaşlar. Körümüzü sıfırladık. Standart ve deney, e, absorbanslarımızı net bir şekilde okumuş olduk. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey klasik formülümüzü yerine koymak. Deney absorbansı bölü standartın absorbansı çarpı standardın konsantrasyonu. Kullandığımız standardın konsantrasyonu iki yüz miligram bölü desilitre. Bu nedenle iki yüz yazdık. Sonucumuzu da yüz otuz sekiz miligram bölü desilitre olarak bulduk. Serumdaki trigliserit düzeylerinin yüz elli miligram bölü desilitrenin altında olması gerekiyor. Baktığımızda bu değer normal bir değer. Şimdi, e, birazdan L D L kolesterol düzeylerini hesapla bulacağız. E, fakat bu hesap için bir de V L D L düzeylerine ihtiyacım var. Serumdaki trigliserit düzeyleri ile V L D L düzeyleri arasında bir orantı var. Trigliserit düzeylerinin beşte biri bize V L D L düzeylerini veriyor. Bulduğum trigliserit düzeyini beşe böldüğüm zaman yirmi yedi nokta altı olarak V L D L kolesterol düzeylerini de bulmuş oldum. Peki, e, bunu bulduğuma göre bundan sonra yapacağım şey L D L'yi hesaplamak olacak. Bu kuralı her zaman uygulayabiliyor muyum? Hayır. Eğer trigliserit düzeyleri dört yüz miligram bölü desilitreden yüksek çıkarsa bu orantıyı kurup beşte birini üzerinden V L D L'yi hesaplayamıyorum. Farklı yöntemlerle, yine bir takım kimyasal yöntemlerle veya enzimatik yöntemlerle V L D L'yi ayrı bir şekilde hesaplamam gerekiyor. Şimdi serum lipid profilinde tek, e, tayin etmediğimiz L D L kolesterol kaldı. L D L kolesterol de oldukça önemli bir kolesterol. Çünkü L D L kolesterol yüksekliği, e, kalp hastalıklarını, e, özellikle tetikleyen bir durum, bunlara yol açan bir durum. Bu nedenle L D L kolesterol tayini de önemli lipid profili açısından, serum lipid profili açısından. Serumdaki L D L kolesterol düzeylerini direkt yöntemlerle hesaplayabiliyoruz. Daha doğrusu test edip ölçebiliyoruz. Ama Friedewald dediğimiz bir formül ile, ile de, e, L D L kolesterolü hesapla da bulabiliyoruz. Bu formül nasıl çalışıyor? Total kolesterol düzeyini biliyorsak, total kolesterol için ne demiştik? Serumdaki diğer kolesterol fraksiyon, yani kolesterol fraksiyonlarının tamamı olduğunu söylemiştik. L D L, H D L ve V L D L kolesterolün tamamı total kolesteroldü. Eğer total kolesterol düzeylerini biliyorsak, H D L kolesterol ve V L D L kolesterol düzeylerini biliyorsak L D L kolesterolü hesaplayabiliriz. Hesaplamak için total kolesterolden H D L ve V L D L kolesterol düzeylerinin toplamını çıkartıyoruz. Biz de bugün deneylerimizde öncelikle total kolesterolü bulduk yüz seksen dokuz miligram bölü desilitre olarak. H D L kolesterolü bulduk.
kırk yedi buçuk miligram bölü desilitre olarak ve son olarak da trigliserit düzeylerini hesapladık. Ama daha sonra ne dedik? Trigliseritin beşte biri bize V L D L düzeylerini veriyordu. beşte birini alarak V L D L'yi de bulduk. Tüm bunları bu Friedewald formülünde yerine koyduğumuzda yüz on üç nokta dokuz miligram bölü desilitre olarak L D L kolesterol düzeylerini bulmuş oluyoruz. L D L kolesterolün yüz otuz miligram bölü desilitrenin altında olması gerekiyor sağlıklı bir kişide. yüz on üç nokta dokuz miligram bölü desilitrede, e, sağlıklı bir, e, L D L kolesterol düzeyini bize yansıtıyor.